Merhaba arkadaşlar, bu videoda bir listeme yapacağız. Son zamanlarda Mustafa Kadir adlı YouTuber'ın da gündeme getirdiği oyunların Türkçe dil desteğini desteklemesi konusunda biz de tam destek verelim. Umarım bu küçük video ile biraz da olsa harcadığı emeklere yardımımız dokunur. Çünkü bu dil bizim dilimiz arkadaşlar. Biz destek vermedikçe, biz baskı kurmadıkça hiçbir şey olmaz. Oturarak hiçbir yere varamayız. Haydi videoya geçelim.
Dersin. Çalıştır kamerayı.
Videomuza Second Son oyunu ile başlıyoruz. iki bin on dört yılında PlayStation dörde özel çıkan bu oyun gerçekten şahaneydi.
Perfect.
Oyunun Türkçe seslendirme ile çıkması bambaşka. Bolca başını belaya sokan Delsin karakteri bu sefer başını büyük bir belaya sokuyor. Bu bela onu kasabadan çıkartıp şehre götürecek ve kendini bir an dünyayı kurtarmaya çalışan bir genç olarak bulacak. Bu oyunu çok iyi hatırlıyorum. PlayStation dörde özel getirilen bu oyun PlayStation dört teknolojisinin tüm özelliklerini kullanıyordu. Neredeyse her görevde dokunmatik yüzeyle etkileşime gireceğiniz bir aktivite oluyordu. Günümüzde bile grafiksel ve oynanışsal hiçbir sıkıntısı olmamasından dolayı günümüzde bile hala oynanabilir, fakat PlayStation sahibiyseniz arkadaşlar oyunu sadece PlayStation platformunda oynayabilirsiniz. Videomuz son hız devam ederken araya küçük bir bonus bırakmak istiyorum.
Güçlerini kontrol etmek istediğini sanıyordum.
Kendisine aslında geniş çaplı bir D L C diyebiliriz. Günümüzde tam oyun olarak satılsa da Second Son evreninde geçen küçük çaplı bir hikayeye sahip bir oyundur kendisi. Second Son oyunundan beş ay sonra çıkış yaptı.
Basit bir şeyle başla. Sağladığın ilerlemeleri
Bu oyunda neon güçlere sahip kız karakterini yönetiyoruz. dört saatlik bir hikayesel oyunu sunuyor kendisi.
lütfen aptalca bir şey.
Hak eden kim varsa
Uncharted bir, iki, üç ve dört. Hatta Uncharted serisinde bulunan tüm oyunlar Türkçe seslendirmeyle karşımıza gelmekte. Bu oyunu oynamadıysanız kesinlikle oynamanızı öneriyorum arkadaşlar.
Oynasanıza lan!
Böyle bir oyun yok. Daha doğrusu her oyunu birbirinden güzel diyebilirim. Naughty Dog tarafından geliştirilen ve Sony tarafından yayınlanan bu seriye kesinlikle göz atmalısınız. İnsanın kendi dilinde bir oyun oynaması kadar zevkli bir şey yok arkadaşlar. Oyun hikayesinden tutun aksiyonuna kadar tamamen tatmin ediyor sizi.
Yirmi üç yıl önce
Bilmeyen, duymayan yoktur herhalde. Dönemin en çok ses getiren oyunlarından birisi olan Crysis. Crysis'in geliştiricisi olan Cevat Yerli, Avni Yerli ve Faruk Yerli'nin sahibi olduğu Crytek'e sonsuz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Belki Crysis bir, iki ve Warhead fazla ses getirmeye başarmasa da Crysis üç hepsinden fazla ses getirdi. Okul yıllarımda üç T L karşılığında almıştım C D'sini. Hiç böyle bir oyun beklemesem de beni çok şaşırtmıştı.
Wow!
Dördüncü serisi geleceğini söylemler etrafta dolaşırken maalesef Crytek tarafından yıkıcı bir haber geldi. Şirket çalışanların yüzde on beşini yani altmış kişi işten çıkardıklarını doğruladılar. Bu karar sayesinde Crysis'in dördüncü serisi askıya alındı. Yani bekleme moduna alınıp rafa kaldırıldı. Belki bir gün tekrar buluşuruz Crysis.
Kanla yazılmış bir yemin ettim.
God of War oyunun Türkçe dublaja sahip olduğunu biliyor muydunuz? God of War serisinde sadece bir oyunda Türkçe dublaj seçeneği var. O oyun Ascensions oyunu. iki bin on üç yılında çıkan bu oyun PlayStation üç konsollarına çıkış yaptı. Günümüzde oyunu satın alabileceğiniz bir yer bulunmuyor arkadaşlar maalesef. Hepsiburada gibi yerlerden ikinci el olarak PlayStation üç C D'si alabilip oynayabilirsiniz. Günümüze kadar gelemeyen bir oyun kendisi.
Harfi harfine yapacaksın.
Bu videoyu açanların çoğunun gözü bence bu oyunu arıyordur.
The Last of Us bir ve ikinci oyunu. Yine oynanışı, hikayesi, her şeyiyle mükemmel bir yapım daha Sony tarafından. Şu ana kadar bahsettiğim oyunların çoğunda Sony'nin imzası var. Dağıtımını Sony yapıyor. Fakat sonuçta var mı var arkadaşlar. Sadece Crysis serisinde Crytek'in mükemmelliği var. Diğerleri Sony tarafından yayınlanan oyunlar. Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Zehirli mantarıyla insanların enfekte olan virüsle kırılan bir dünyada maceraya atılıyoruz. Bu oyunu oynamadıysanız kesinlikle oynamanızı öneriyorum. Sadece Türkçe seslendirme için bile oynanır.
Kıyafetlerim nasıl da beni seç, beni seç diye bağırıyor.
Bu videodaki en farklı oyun olabilir kendisi. Arkadaşlarınızla, çocuğunuzla beraber, yani ailenizle beraber rahat rahat oynayabileceğiniz bir platform oyunu. iki bin yirmi iki yılında yayınlanan bu tatlı Sackboy oyununu mutlaka deneyin arkadaşlar. Küçük yaşlara sahip kardeşiniz veya çocuğunuz varsa alın yanınıza, beraber oynayın oyunu. Çocuğunuz bile tek başına oynayabilir oyunu. Tatlı bir oyundur kendisi. Bulmaca bazlı olduğu için de zeka gelişimine yardımcı olur.
İmparatorum, hazırlıklar tamamlandı.
Radek ve Stoll neredeler?
iki bin on üç yılında yayınlanan başka bir oyun daha. Bu sefer PlayStation dört konsolu için çıkış yapan birinci şahıs bakış açısına sahip bir shooter oyun. Killzone serisini bir kenara bırakmış gibi görünmekte. Yine de şans verip denemek isteyen arkadaşlar deneyimleyebilir. Türkçe seslendirme için bile denenebilir aslında. Bir de kaç tane Türkçe seslendirme sahip F P S oyunu var ki bulmuşken deneyin.
Uçmaya hazırız. Sadece koordinat gerekiyor.
Ratchet and Clank serisinin iki bin dört yılında çıkış yapan eğlenceli oyunu Türkçe seslendirme ile karşımıza gelmişti. Kendisini pek deneyimleme fırsatı bulamasam da serinin yeni oyunu olan Rift Apart'ı deneyimleme fırsatım oldu arkadaşlar. Rift Apart iki bin yirmi yılında çıkış yapmış ve günümüzde hala oynanabilen eğlenceli bir oyundur kendisi. Bu oyun serileri gayet eğlenceli. Bu tarz platform aksiyon macera oyunları günümüzde az olduğundan kıymetini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Optimizasyon sorunu olmasa oyun Steam ve Epic gibi platformda yayınlansa, daha doğrusu satış yapılsa alır oynarım o derece. Şu detayı da vereyim arkadaşlar, serinin diğer oyunlarında Türkçe dil desteği var ama altyazı olarak. Fakat seslendirme sadece iki bin dört yılında çıkış yapmış oyunda bulunmakta. Ve listemizin sonuna geldik. Bir oyun Türkçe dil desteğiyle oynamak ne kadar eğlenceli ve keyifli oysa bu keyfimizi daha da renklendirmemiz lazım. Daha fazla oyun Türkçe oynayabilmemiz için artık biz de oyuncular olarak bir etkinlik, bir etkileşim yapmamız gerekiyor. Büyük serilere Türkçe seslendirmeyi kazandırdığımız zaman serinin devamı da aynı şekilde Türkçe seslendirmeyle gelecektir. Şu an büyük uğraşı veren Mustafa Kadir'e şimdiden teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Benim de çorbada tuzum olması adına size Türkçe seslendirme desteği veren oyunları yayınladım. Bu tarz videolar için beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.